Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün yine sizin için sağladığınız bir finansal analizi e, mercek altına alıyoruz. Konumuz Ereğli Demir ve Çelik Fabrikaları, yani Ereğli.
Evet, demir çelik sektörünün önemli oyuncularından biri.
Aynen. Özellikle şirketin öz kaynaklarındaki, hani o net varlıklarındaki hareketlere ve bunun hisse değeri için ne anlama gelebileceğine bakacağız. Amacımız bu rakamları sizin için konuşturmak.
Veriler de FinTables platformundan sanırım son çeyrekler.
Evet, evet. FinTables'tan alınan son beş çeyreklik finansal tablo verileri var elimizde. Görevimiz de bu sayıların sizin için ne ifade ettiğini ortaya çıkarmak. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.
O zaman başlayalım.
Başlayalım hemen. İlk olarak en güncel durum ne? Yani iki bin yirmi beşin dokuzuncu ayı sonunda Ereğli'nin öz kaynakları ne alemde?
Tabii hemen bakalım. Kaynağa göre iki bin yirmi beş Eylül sonu itibarıyla Ereğli'nin toplam öz kaynakları yaklaşık iki yüz seksen sekiz virgül dokuz milyar T L.
iki yüz seksen sekiz virgül dokuz. Bu e, önceki döneme göre nasıl bir değişim?
Şöyle, iki bin yirmi dört Aralık sonuna göre, yani kabaca dokuz aylık bir sürede bu yüzde beşlik bir artış demek. O zaman iki yüz kırk dört virgül dört milyar T L civarındaymış, yani şirketin net varlıkları artmış.
Anladım.
Bunun da büyük kısmı, yani iki yüz yetmiş dokuz virgül sekiz milyar T L'si ana ortaklığa ait öz kaynaklar. Orada da benzer bir artış var, yine yüzde beş civarında.
Bu ana ortaklık payı önemli değil mi? Yani doğrudan hissedarları ilgilendiren kısım bu.
Kesinlikle halka açık şirketlerde azınlık payları da olabiliyor. Bu direkt ana hissedarların payı.
Peki şirketin genel büyüklüğü ne kadar? Hani bir fikir vermesi açısından toplam varlıkları ne durumda?
O da önemli bir gösterge tabii. Aynı tarih itibarıyla iki bin yirmi beş Eylül sonu toplam varlıklar beş yüz yirmi üç virgül altı milyar T L.
Hmm, beş yüz yirmi üç milyar varlık, iki yüz seksen dokuz milyar öz kaynak. Yani varlıkların yarısından biraz fazlası öz kaynaklarla finanse ediliyor.
Aynen öyle. Bu genelde finansal yapı için olumlu bir durum olarak görülür. Borçluluk oranına da kabaca fikir veriyor.
Peki bu son dönemdeki yüzde beşlik öz kaynak artışı tek seferlik bir şey mi bu, yoksa bir trendin parçası mı? Geriye doğru bakınca ne görüyoruz?
Güzel soru. İşte kaynak burada bize son beş çeyreği gösteriyor. Şöyle bir bakalım rakamlara. bin T L cinsinden yuvarlayalım.
Tamam.
iki bin yirmi beş Eylül sonu iki yüz seksen sekiz virgül dokuz milyar T L. Bu bir önceki çeyreğe göre yüzde beş artış demiştik.
Evet.
Bir önceki çeyrek iki bin yirmi beş Haziran sonu iki yüz yetmiş beş virgül bir milyar T L. Bu da Mart'a göre yüzde altı artış.
O yüzde altı.
Evet, iki bin yirmi beş Mart sonu iki yüz altmış virgül altı milyar T L. Burada artış daha yüksek, yüzde yedi.
Yüzde yedi ilginç.
Sonra iki bin yirmi dört Aralık sonu iki yüz kırk dört virgül dört milyar T L. Bu da bir önceki çeyreğe, yani iki bin yirmi dört Eylül'e göre yüzde beş artış.
Hı hı. Arasında gidip gelmiş. Bu bayağı istikrarlı duruyor.
Kesinlikle. Yani tek seferlik bir durum değil, tutarlı bir büyüme söz konusu gibi görünüyor bu dönemde. Özellikle demir çelik gibi dalgalı bir sektör için dikkat çekici bir istikrar aslında.
Bu istikrar neye işaret ediyor olabilir peki? Yani şirket iyi mi yönetiliyor, kar mı ediyor?
Yani bu doğrudan karlılık veya iyi yönetim demek için yeterli değil ama şirketin net varlıklarını çeyrekten çeyreğe arttırma kabiliyetini gösteriyor. Bu artışın kaynağına kar mı, yeniden değerleme mi vesaire bakmak lazım tabii ama trend olarak olumlu bir sinyal.
Anladım. Peki bu çeyreklik artışlar yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi, yüzde beş, yüzde beş var ya, bunların ortalamasını nasıl almalıyız? Hani hepsini toplayıp beşe bölsek olur mu? Yoksa işin içinde başka bir şey mi var?
Çok kritik bir nokta, işte burada basit aritmetik ortalama bizi yanıltabilir. Çünkü büyüme oranları hani birikimli ilerliyor, bileşik etki dediğimiz şey var.
Aa evet doğru.
O yüzden bu tür durumlarda özellikle finansal getirilerde ve büyüme oranlarında geometrik ortalama kullanmak daha doğru sonucu verir. Bize ortalama bileşik büyüme hızını gösterir.
Tamam, geometrik ortalama. Peki kaynak bunu hesaplamış mı? Kaç çıkmış?
Hesaplamış, bu beş oranın yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi, yüzde beş, yüzde beş geometrik ortalaması yaklaşık yüzde beş virgül kırk dokuz olarak bulunmuş.
Yüzde beş virgül kırk dokuz. Yani bu şu demek mi? Ereğli'nin öz kaynakları bu beş çeyrek boyunca her çeyrek ortalama yüzde beş virgül kırk dokuz bileşik olarak büyümüş.
Aynen öyle. Aritmetik ortalamadan yüzde beş nokta altı civarı biraz düşük ama bileşik etkiyi daha doğru yansıtıyor.
Bu oran geleceğe dönük bir tahmin yaparken daha sağlam bir zemin sunabilir o zaman.
Kesinlikle geçmişteki ortalama bileşik gücü gösterdiği için geleceğe yönelik projeksiyonlarda bu oranı kullanmak daha mantıklı bir varsayım olabilir. Tabii geçmişin gelecek garantisi olmadığını hep akılda tutmak lazım.
Elbette, elbette. Peki öz kaynakların içinde bir de şu ödenmiş sermaye kalemi var. Hani şirketin hisse sayısıyla ilgili olan kısım. Orada bir değişiklik olmuş mu bu dönemde? Çünkü hisse başına hesaplamaları etkiler bu.
Olmuş, hem de çok önemli bir değişiklik.
Kaynaktaki verilere bakarsak iki bin yirmi dördün dokuzuncu ayında üç buçuk milyar T L olan ödenmiş sermaye, hemen sonraki çeyrekte yani iki bin yirmi dördün on ikinci ayında tam yedi milyar T L'ye çıkmış.
Evet.
Yani yüzde yüz artırılmış.
Oo, iki katına çıkmış. Bedelsiz mi bu acaba?
Kaynak nedenini söylemiyor ama sonuç olarak şirketin kayıtlı sermayesi ve temsil ettiği hisse sayısı iki katına çıkmış ve o tarihten iki bin yirmi dört Aralık en son veriye iki bin yirmi beş Eylül kadar da bu yedi milyar T L seviyesi korunmuş.
Anladım. Yani artık tüm hisse başına hesapları yedi milyar adet hisse üzerinden yapmamız gerekecek. Bu kritik bir bilgi.
Kesinlikle hayati.
İşte şimdi işin en heyecanlı yerine geliyoruz belki de. Elimizde ortalama yüzde beş virgül kırk dokuzluk çeyreklik büyüme oranı var. Ödenmiş sermayede yedi milyar T L. Peki bu büyüme devam ederse şirketin defter değeri gelecekte ne olabilir? Kaynakta böyle bir tahmin var mı?
Var var, kaynak tam da bu varsayımla bir projeksiyon yapmış. Şöyle düşünmüşler, en son öz kaynak rakamımız neydi? iki yüz seksen sekiz virgül dokuz milyar T L, iki bin yirmi beş Eylül sonu.
Evet.
Bunu alıp her çeyrek yüzde beş virgül kırk dokuz büyüdüğünü varsayarsak dört çeyrek sonra yani kabaca bir yıl sonra iki bin yirmi altı Eylül sonunda nereye varır diye hesaplamışlar.
Tamam. Nasıl bir hesap bu?
Milyar T L'ye ulaşması bekleniyor.
üç yüz elli yedi virgül sekiz milyar T L ciddi bir rakam. Peki bunun yatırımcı için anlamı ne? Yani hisse başına ne düşüyor bu durumda? Tahmini defter değeri ne olur?
İşte oraya geliyoruz. Ödenmiş sermayenin yedi milyar T L olduğunu yani yedi milyar adet hisse olduğunu varsayıyoruz ya.
Evet.
Bu üç yüz elli yedi virgül sekiz milyar T L'lik tahmini toplam öz kaynağı yedi milyar adet hisseye bölüyoruz. Böldüğümüzde hisse başına tahmini defter değeri D D yaklaşık elli bir virgül on bir T L çıkıyor.
elli bir virgül on bir T L.
Ama tekrar altını çizelim, bu bir tahmin, sadece bir projeksiyon, iki temel varsayım var. Büyüme yüzde beş virgül kırk dokuz devam edecek ve hisse sayısı yedi milyarda sabit kalacak. Gerçek hayat farklı olabilir.
Çok haklısınız, bu varsayımlar çok önemli. Peki, şimdi elimizde geleceğe dönük varsayımlara dayalı bir tahmini defter değeri var. elli bir virgül on bir T L. Bunu bugünkü piyasa fiyatıyla nasıl karşılaştıracağız? Şu meşhur P D D D yani piyasa değeri defter değeri oranı bize ne söyler bu durumda?
P D D D oranı, piyasanın hisseye biçtiği değerin, şirketin defterdeki net varlıklarının kaç katı olduğunu gösterir. Basitçe bir ise başa baş demek, birin altındaysa iskontolu yani ucuz, birin üzerindeyse primli yani pahalı işlem görüyor demek.
Anladım.
Kaynakta önce şöyle bir şey yapmışlar. Eğer P D D D oranı mesela sıfır virgül altmış altı olsaydı ve defter değeri de bizim tahmin ettiğimiz elli bir virgül on bir T L olsaydı fiyat ne olurdu?
Çarpmışlar, otuz üç virgül yetmiş üç T L gibi bir şey bulmuşlar. Ama bu sadece bir senaryo.
Tamam, bu hipotetik. Peki gerçek piyasa fiyatı neymiş analizin yapıldığı zaman? yirmi altı buçuk T L diyor TradingView'dan alınmış. Bunu kullanalım.
Aynen, analizde onu kullanmış. Bu güncel fiyatı yirmi altı elli dört T L'yi alıp bizim hesapladığımız tahmini gelecek defter değerine elli bir on bir T L'ye bölerek mevcut duruma dair bir P D D oranı bulmuş.
Kaç çıkmış peki oran?
Hesap şu, yirmi altı elli dört bölü elli bir on bir. Bu da yaklaşık sıfır beş yüz on dokuz, yani kabaca sıfır elli iki diyelim.
sıfır elli iki mi? Yani bugünkü fiyat bizim o projeksiyonla bulduğumuz gelecek defter değerinin neredeyse yarısı kadar mı?
Evet, aynen öyle.
Peki bu ne demek? Yani tüm bu analizin sonunda vardığımız bu sıfır elli iki oranı ne anlama geliyor yatırımcı için?
Bu sonuç, eğer o geçmişteki büyüme trendinin devam edeceğine ve hisse sayısının sabit kalacağına inanırsak, mevcut piyasa fiyatının yirmi altı elli dört T L beklenen gelecek defter değerine elli bir on bir T L'ye göre oldukça düşük olduğunu gösteriyor. Yani P D D'nin sıfır elli iki olması hissenin bu projeksiyona göre ciddi şekilde iskontolu ucuz işlem gördüğü anlamına gelebilir.
Yani piyasa ya bu büyümeye inanmıyor ya da başka riskleri mi fiyatlıyor?
Aynen. Ya piyasa bu yüzde beş nokta kırk dokuzluk büyümenin sürmeyeceğini düşünüyor ya da bizim bu analizde bakmadığımız başka faktörler var. Borçluluk, karlılık endişeleri, sektör riskleri, genel ekonomik durum vesaire ve piyasa bunları daha ağır basıyor.
Anladım. O zaman bir toparlayalım. Ereğli'nin öz kaynaklarına baktık. Son beş çeyrekte istikrarlı bir büyüme gördük.
Evet, çeyreklik ortalama bileşik büyüme yüzde beş nokta kırk dokuz civarında.
Bu oranla bir projeksiyon yaptık. dört çeyrek sonraki tahmini hisse başına defter değerini elli bir T L civarı bulduk. Ama bugünkü fiyatla karşılaştırınca P D D oranı sıfır elli iki çıktı. Yani ciddi bir iskonto var gibi görünüyor bu projeksiyona göre.
Kesinlikle. Piyasa bu tahmini defter değerinin oldukça altında bir fiyatlama yapıyor şu anki verilere göre.
Bu analiz, Ereğli'nin finansal yapısı ve potansiyel değerlenmesi hakkında önemli ipuçları verdi bence. Bir yanda istikrarlı büyüme potansiyeli, diğer yanda piyasanın iskontolu fiyatlaması var.
Aynen öyle. Ama tekrar vurgulamak lazım, bu sadece resmin bir köşesi. Öz kaynaklara odaklandık, piyasa değerlemesi çok daha karmaşık.
Tabii ki.
Yani makroekonomi, demir çelik fiyatları, şirketin borcu, karlılığı, yatırımları, temettüsü, bir sürü başka etken var. Biz bunlara hiç bakmadık bu analizde.
İşte tam da burada size bir soru bırakalım o zaman. Sadece geçmiş öz kaynak büyümesine bakarak yapılan bir projeksiyon, bir hissenin değerini anlamak için yeterli mi? Ve daha da önemlisi, piyasa neden bu kadar iskontolu fiyatlıyor olabilir?
Yani bu analizin dışında kalan hangi faktörler Ereğli'nin fiyatını baskılıyor olabilir? Piyasanın gördüğü ama bizim bu analizde göremediğimiz ne var?
Güzel sorular gerçekten. Üzerine düşünmeye değer.
Bu sorular üzerine siz de biraz kafa yorun isterseniz, biz bir sonraki analizimizde tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.
Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.